Abi merhaba. Granny 4. Az önce kitabı aldık ama şöyle bir hata oldu. Video kaydı. Bir dışarı çıktı. Benim seni göndermem lazım. Şimdi bunu gönderdik. Dede görmesin bizi. Dede şuna bunu tuk indir. Ama aslında böyle. Evi aha da böyle bir çakıyor. Bug'a girmiş. Cıbayıncıtı. Gördüm. Yakalar beni, yakalar, yakalar. Patates eder beni. Patates, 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 patates.
You want to play?
Kim gördü beni? Altına vururum onu. Boku ya. Boku al. Bu. Bak. Kitap.
I see you.
Sus. Bir bunu şimdi biz kitabı açacağız ve Nosferatu belası gelecek. Nosferatu belasını bıraktık. Geldi. Geçen hani şöyle yapan.
Do you want to play hide and seek?
Change tutar. Evet yine. Gelme. Şalter. Arkası dönük. Böyle yapıyor. Sen oğlum orada ne yapıyorsun yani? Orası bug'a girecek mi ya?
Açtık. Düzeldi lan yürüme. Topal oluyordum hep böyle. Gir buraya. Oo, reis çıktı la. Oğlum yolumda bug'a girmişsin. Ve bu bölümün kazananı Nosferatu oldu. %100. Biriniz adam gibi gelin bug'a girin ha.
See you.
Sen de ne diyorsun orada sırıtıyorsun. Buradan bug'a girmiyor. Kapının önünde kalıyorsun işte. Oh be. Ölene kadar kal orada. Ya. Bırakıyorum ben bu işi. Yine bizi tabuta koyacaklar. Her yerde bu sesten var ha. Gelme gelme gelme. Geleceğim.
No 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 no.
Eğer yemek vardı, git git seke getir. Git seke getir. Bak yemek.
Böyle işten bıktım arkadaşlar. Şunun yüzünden, sırf bunun yüzünden, sırf bunun yüzünden 100 defa bunun yüzünden öldüm ve oyunu bitiremedim. Neyse, ben bu videoyu kapatıyorum. Akşama YouTube video atarım. Bay bay.